RG ailesi bugün fakir kale vs zengin kale yapacağız. Bakalım nasıl olacak, çok heyecanlıyım. Yani 1 dolarlık kale vs 1000 dolarlık kale olacak arkadaşlar. Selami hazır mısın? İlk ben basıyorum.
Bas bakalım birader, sana bence fakir kale gelecek. 1 dolarla kale yapacaksın birader.
Hayır Selami hayır, o kadar emin olmam. Hepsi şans arkadaşlar. Lütfen zengin kale gelsin. Bastım arkadaşlar ve olamaz ya. Elmas gelmedi arkadaşlar. Kırmızı yün geldi. Yani ben fakir kale yapacağım arkadaşlar.
İşte bu birader ya, göreceksin şimdi. 1000 dolara en güçlü en zengin kale yapacağım birader.
Selami olsun ya olsun. Yine de ben kazanabilirim arkadaşlar. Bu arada sizler de abone olmalısınız. Ne yapıyorsunuz? Kanala abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Herkes abone olsun ve RG'mize katılsın arkadaşlar. Bu arada videonun sonunda kale yaptıktan sonra Selami'yle savaşacağız.
Birader hiç şansın yok ya, göreceksin. 1000 dolara elmastan en güçlü kaleyi ben yapacağım ve kazanacağım.
Göreceğiz bakalım Selami. Hangimiz kazanacak göreceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Selami'ye de elmas çıktı. Hadi bakalım al başla kaleni yapmaya, çabuk ol.
Tamamdır birader, başlıyorum hemen. İşte bu ya, göreceksin kalemde her türlü silah olacak.
Olamaz arkadaşlar. Şuna bakın ya. Ben çok şanslıyım gerçekten arkadaşlar. Yünden kale mi olur ya? Bari keşke taş falan çıksaydı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ama yani. RG'nin gücünü yine göstermem lazım arkadaşlar. Maalesef çok yani kötü oldu ama olsun.
Birader ağlama bu kadar ya. Ne oldu, pes mi ettin şimdiden?
Hayır Selam hayır, saçmalama yani. RG asla pes etmez arkadaşlar. Pes etmedim yani. 1 dolarlık kalede olsam ben kazanacağım ve RG'nin gücünü göstereceğim arkadaşlar. Hemen şöyle bir kalemizin duvarlarını yapalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yine de ben kazanabilirim arkadaşlar. Hala pes etmedim. Şöyle yüksek yapacağım duvarları, bakalım ne kadar yüksek yapalım arkadaşlar. Birazcık daha yüksek yapalım ki şöyle kazanmamız kolay olsun. Çünkü demiştim yani videonun sonunda savaşacağız arkadaşlar. İnşallah Selami yani başka kalesine silahlar koymaz arkadaşlar ya.
Göreceksin birader, koyacağım ya. TNT atar falan yapacağım.
Selam saçmalama ya. O tip şeyler yapma yani. Arkadaşlar eğer TNT atar yaparsa benim işim biter ya. Kalem patlar yani. Zaten kırmızı yünden kale yapıyorum arkadaşlar. Kalem paramparça olur.
Birader yapacağım işte ya. 1000 dolarlık kale yani. İstediğim her şeyi yaparım, tamam mı? Karışamazsın sen.
Tamam Selam ya, tamam, yapabiliyorsan yap yani. Karışmıyorum kardeşim. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi hemen hızlı bir şekilde duvarlarımızı yapıyoruz yani. Ve kalenin içine de bir duvar yapacağım arkadaşlar şuraya. Daha da güzel olacak. İşte bu. Selami az kaldı ya. Ben duvarlarını tamamladım sayılır. Sen nasıl yapıyor musun bakalım?
Birader sen hemen tabi yaparsın ya. Senin yaptığın kale 1 dolarlık birader. Çok ucuz. Benimki çok pahalı olduğu için düşünüyorum acaba. Neler yapsam ya. Yapabileceğim çok şey var.
Şuna bakın RG ailesi ya. Selami 1000 dolarlık kale yapıyorum diye çok gaza geldim. Selami isterse 10.000 dolar olsun. Önemli olan aklını nasıl kullandın yani.
Birader boş yapma ya, boş yapma. <laughs> Elmastan yapıyorum 1000 dolarlık kalem. Göreceksin çok efsane silahlar yapacağım. Çok efsane duvarlar yapacağım ve sonunda savaşta ben kazanacağım. En güçlü kaleyi de ben yapacağım.
Göreceğiz bakalım Selami, göreceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dış tarafını bitirdim sayılır yani. Yani birazcık güzel oluyor ama yapacak bir şey yok. Çok fazla eşya, silah falan koyamam arkadaşlar. Çünkü adı üstünde yani. Benim yaptığım kale maalesef arkadaşlar ucuz kale yani. O yüzden çok fazla silah falan koyamıyorum. Şimdi şuraya iç kulede yapacağım yani. En azından bunu yapabilirim arkadaşlar. Selami bunu görünce gerçekten çok şaşıracak. Göreceksin Selami. İşin bitti senin ya. Kolay kolay pes etmiyorum yani. Aklımı kullanıyorum. Taktik yaparak ben kazanacağım.
Birader istediğin taktiği yap ya, istediğin taktiği yap. Güç her zaman kazanır. Görüyor musun ya? Elmastan yapıyorum diyorum sana. Gerçi göremiyorsun, duvar var ama birazdan görürsün.
Göreceğiz bakalım Selami, göreceğiz yani. Arkadaşlar acaba Selami nasıl bir kale yapıyor ya? Çok merak ettim yani. Bence çok fazla Selami güzel yapamayacak arkadaşlar yani. Elmastan da olsa, 1000 dolarlık kale de olsa Selami çok fazla aklını kullanamayacak. Çok gaza geldi çünkü. O yüzden çok güzel olacağını düşünmüyorum. Hemen şöyle iç kulede yapalım arkadaşlar. İşte bu. Bu sayede çok daha kendimi savunabileceğim arkadaşlar. Hemen şunu da şöyle tamamlayalım. Birazcık daha yüksek yapayım mı acaba? Birazcık daha yükseltebilirim arkadaşlar. Şöyle bir kat daha yükselteyim. Tamamdır. İşte bu. Selami göreceksin ya. Çok efsane yapıyorum kardeşim. Bunu görünce çok şaşıracaksın ya. <laughs> Arkadaşlar kalenin içinde kale yaptım yani. Şuna bakın, buradan da böyle savaşabilirim. Çok efsane oldu.
Regalis şuna bakın ya. Kalemi bitirmek üzereyim. Çok güzel oldu. <laughs> Bir İsmet'inkine bakın, bir de benimkine bakın.
Selam, ne yapıyorsun ya? Benim kaleme mi bakıyorsun? Bakma daha. Bitmedi süremiz ya. Sakın hile yapma.
Tamam birader, tamam bakmıyorum ya. <laughs> Zaten baksam da bir şey değişmez yani. Çok kötü birader seninki. Ben kazanacağım. Her türlü sen kaybedeceksin.
Selami beni çok sinirlendirmeye başladın ya. Şuna bakın arkadaşlar. Göreceksin ya, ben kazanacağım. Göreceksin. Elimden geleni yapacağım kazanmak için.
<laughs> Birader istediğini yap yani. İşim bitti ya. Benim kalem çok güzel oluyor arkadaşlar. Şuna bakın yani, hemen şöyle yapalım. Çok havalı oldu arkadaşlar ya. Elmastan 1000 dolarlık çok güçlü bir kalem. Hemen şunu da şöyle kapatalım arkadaşlar. Böyle üstünü tamamen kapatacağım ki daha da güvenli olsun arkadaşlar. İşte bu. İstediğim her şeyi yaparım zaten. Birazdan da TNT atarları da yapacağım. Birader bitti sayılır benim kalem ya. Seninki nasıl?
Benimki de bitti sayılır Selami. Az kaldı, az kaldı. Merak etme.
Tamamdır arkadaşlar. Buraları da kapattım. Şimdi şöyle merdiven ekleyelim hemen şuraya. İşte bu. Bu şekilde böyle üst kata çıkabileceğiz arkadaşlar. Ve buradan da savaşacağız. İşte bu ya. Çok güzel oldu yani. Şuna bakın. Böyle efsane de bir kapısı var arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi içini düzenleme zamanı ve TNT atar yapma zamanı. Birader kaleni TNT ile patlatacağım ya. Yolun sonuna geldin. Göreceksin. Ben kazanacağım.
Selami bir dakika. İnanmıyorum ya. Yoksa sen gerçekten TNT atar mı yapıyorsun?
Evet birader demiştim yani, yapacağım tabii ki de ya. Benim kalem 1000 dolarlık kalem. İstediğim her şeyi yaparım. Regalesim çok efsane olacak ya. Göreceksiniz yani. TNT ile İsmet'in kalesini patlatacağım ve ben kazanacağım arkadaşlar. Hemen şöyle devasa bir şekilde yapalım bakalım. Çok heyecanlıyım ya.
Olamaz Selami ya. Yapma kardeşim, ne olur ya. TNT atar çok güçlü olur. Zaten kalem çok yani kötü. Yünden ne olur yapma.
Üzgünüm birader, yapacağım yani. Hiç benim sorunum değil. Yapacak hiçbir şey yok yani. Hemen şunları da koyalım arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi bunlar da böyle redstone'u çalıştırmama yardımcı olacak arkadaşlar. İşte bu. Çok az kaldı. Yapmak üzereyim ve tamamdır. Geliyor birader. Tamamladım işte TNT atarım. Böyle arkadaşlar İsmet'in kalesini patlatacağız.
Selami sen yapıyorsan TNT atar, ben de yaparım ya. Olur mu arkadaşlar böyle şey?
Birader hayır ya, sen yapamazsın. Haksızlık olur. Senin 1 dolarlık kalen var birader. Çok saçma olur ya. 1 dolarlık kalede TNT atar mı olur?
Of ya, tamam Selam doğru söylüyor arkadaşlar yani benimkisi fakir kalem. O yüzden maalesef bende TNT atar olmayacak. Neyse ben de o zaman şöyle kendime korumalardan yapayım arkadaşlar. Böyle tahta korumalar koyayım ya. Olamaz, gerçekten de çok zor olacak arkadaşlar kazanmam ama yine de RG'nin gücünü göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim de kalem bitmek üzere. Şöyle kalenin kapısını da yapalım arkadaşlar. Gerçekten de benimki de güzel oldu bence ya, ben sevdim. Selamım, birazdan duvar açılacak ve birbirlerimizin kalesini göreceğiz. Bitti mi seninki?
Az kaldı birader. İçini düzenliyorum ya. İçine de çok efsane şeyler yapıyorum.
Tamamdır bakalım arkadaşlar. Ben çok fazla içini düzenleyemeyeceğim. Zaten içi yok arkadaşlar kalenin, baksanıza yani. O yüzden çok fazla bir şey yapamayacağım ama şuraya şöyle cam falan da eklersem güzel olabilir arkadaşlar. Şuralara şöyle güzel güzel kırmızı camlar da ekleyeyim. Tamamdır. Benim bitmek üzere Selami neredeyse. Yapacak hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Acaba başka ne ekleyebilirim? Aa, buldum regalesi, tamamdır. Şöyle kendime zırh şeysi falan ekleyeyim arkadaşlar. Onlar da güzel olabilir yani. Ama maalesef zırh olarak sadece deri kullanabilirim arkadaşlar. Çünkü adı üstünde yani fakir kalesi oldum. Hemen şuradan deri zırhları alalım regalesi. İşte bu. Selami, süremiz az kaldı biliyorsun değil mi?
Biliyorum birader, biliyorum ya. Merak etme benim. Sen kendine bak.
Tamamdır arkadaşlar. Benim de şöyle bitmek üzere yani. Acele etmemiz lazım arkadaşlar. Birazdan duvarlar açılacak. Tamamdır. Güzel oldu arkadaşlar. Deri koyabildik ama yapacak bir şey yok yani. Bir dakika. Hemen tekrardan merdiven almam lazım arkadaşlar. Şu duvarlara çıkabilmek için. Onu az kalsın unutuyordum arkadaşlar yani. Tamamdır. Hemen şuraya da şöyle bir tane koyalım. İşte bu. Tamam Selamım. Benim bitmek üzere neredeyse. Arkadaşlar bir de sandık koyacağım. Tamamdır. Şunu da koyalım ve işte bu. Tamam Selamım. Benim bitti.
Birader duvar açıldı. Benimki de bitti. Nasıl olmuş?
İnanmıyorum. Arkadaşlar Selami'ninkine bakın ya. 1000 dolarlık zengin kale.
Birader nasıl ama beğendin değil mi? Yani seninkisini bence çok güzel olmamış birader.
Selami sus ya sus, karışma sen. Arkadaşlar bir benimkine bakın, bir de Selami'ninkine bakın ya. Gerçekten Selami'ninki çok güzel olmuş arkadaşlar. Adamda TNT atar bile var.
<laughs> Demiştim birader ben kazanacağım diye.
Bakalım arkadaşlar içine bakalım bir de Selami içini nasıl yapmış. Yani sen de benimkini gezebilirsin.
Birader seninkinin gezilecek hiçbir şeysi yok ya.
Arkadaşlar inanmıyorum ya, Selami gerçekten güzel bir kale yapmış arkadaşlar. Şuna bakın, yatak matak var.
Birader alt katta yaptım. Zindana da bak.
Bir dakika, inanmıyorum. Adam zindan odası bile yapmış arkadaşlar. Bakalım ben inanmıyorum. Galiba burası da zindan odası. Regalisi galiba Selami'ninki daha güzel oldu ya.
Birader hazır mısın? Şimdi savaş zamanım. Kale savaşları.
Evet Selami, şimdi savaş yapacağız arkadaşlar. Bu arada yorumlarda yazın yani hangimizin kalesi daha güzel, yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Benimkinin mi yoksa Selami'ninkinin mi? Şimdi savaş zamanı arkadaşlar, savaşacağız bakalım ama nasıl savaşacağım yani, adamdan TNT atar var ya.
Hadi birader başlayalım.
Tamam Selami, başladı savaş. Gel buraya, işini bitireceğim senin. En azından savaşı ben kazanacağım.
Hayır birader, ne yapıyorsun ya? Direkt başladın. Sen görürsün. Şimdi senin kaleni patlatacağım yani. Sen istedin bunu.
Olamaz, olamaz Selami, gerçekten TNT mi atacaksın?
Attım bile birader. İşim bitti. Hadi bakalım. <laughs> İşte bu.
Olamaz, olamaz Selami, kalemi patlattın.
Evet birader, patlattım ya. Gel buraya, ben kazanacağım. Göreceksin. İşim bitti. Geliyorum birader. Bir tane daha atacağım. Bu daha başlangıç. Senin var ya, kalenin başını yakacağım ve ben kazanacağım. İşim bitti.
Olamaz ya Regalsi, bu ne ya? Adamda TNT atar var. Her yeri patlatıyor. Olamaz, bu ne? Kalem paramparça oldu.
Haha, işte bu birader, demiştim ya. Gel buraya, işim bitti. Ben kazanacağım. Kalem paramparça oldu işte. Şimdi sen de öleceksin. İşim bitti birader. Gebereceksin. Geber. İşim bitti.
Hayır, hayır, pes etmeyeceğim. Olamaz. Olamaz Regalsi, bir dakika. Yanıma kadar gelmiş. Gel buraya Selami. İşini bitireceğim. Asla pes etmeyeceğim. Arkadaşlar kalemin paramparça etti ya TNT ile. Gel buraya. İşim bitti.
Birader ben kazanacağım ya. Pes et artık. Kalem paramparça oldu. Öleceksin birader.
Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Gerçekten öleceğim ya. Bir dakika. Kaçmam lazım. Çok az canım kaldı. İnanmıyorum. Arkadaşlar Selami kazandı ya. Şuna bakın. Her tarafım ok manyağı yaptı. Neredesin Selami? Gel buraya. İşim bitti. Pes etmeyeceğim. Gel buraya. İşim bitti. Gel buraya arkadaşlar. Olamaz olamaz. Aha, öldüm ya. İnanmıyorum. Selami sen kazandın.
Demiştim birader. İşte bu.
Neyse Regal'cim, bu videonun da sonuna geldik. Sizler de kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.